Osman Hoca da çoktan beri gelmiyordu. Ama ben git demiyordum ona. Hep böyle gözümde o kaldığı yerde gelse kalsa yine. Bize arkadaşlığını devam ettirse. Şimdiye kadar olduğu gibi. O nereydi bir yere gideceği zaman geldi şey yaptıydı. Alamadı. Bir sürü nesepsiz sözler, düşünceler ortalıkta dolaşıyor. Hiç anlamıyorum manalarını onların. Bilemiyorum ne manaya geliyor. Evet. Evet inşallah silinir giderler.
İnşallah.
Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Herkesi iyilikleriyle alkışlamak, takdir etmek, bir yere koymak lazım. Herkesi kendine göre beğenmediğin bir yere yerleştirirsen, zannediyorum fena yere yerleşmedik insan kalmayacak. Evet. Bazı şeyleri görmemek, bazı şeyleri takdirle karşılamak, evet, bazı şeyleri vefa hissiyle tadil etmek. Evet. Fırtınayı melteme dönüşeceği anı intizar etme. Benim çok böyle arkadaşım var. Fırtınayı melteme, melteme çeviriyorum. Hiç kaybım olmadı. Kaybeden onlar olur. En son Asya'ya gideceği zaman neyse ki arkadaşlar çok alaka göstermemişler. Bana haber gönderdi. Ben hizmet için gidiyorum. Oraya niye arkadaşlar gelmiyorlar falan dedi. Gitti, gezdi, geldi. Sonra da kıydılar. Ona kıydılar. Menderes'le o kadar içli dışlı olmadık. Tabii çocuktum ben, gençtim. Fakat ondan çok samimi olduk yani. Bülent Ecevit'le de öyle. Değerlerimize karşı saygılıydı. Evet. Bana hiç laf ettirmedi.
Süleyman Bey de öyleydi, vefalıydı çok. Bildiğiniz gibi çok büyük, ciddi toplantılara çağırdı. Bana söz verme imkanı verdi filan. Öyle. Takdirle yad etti. Söz sultanının yanında atılan taş baş yarar. Sözü ben söz sultanına bırakıyorum dedim. Onu öyle bir takdir hissiyle karşıladı orada. Evet. Yani azıcık böyle insanlık gösterince birkaç katı geliyor, geriye dönüyor. Bence o mevzuda o cömertlikten dur olmamak lazım. İyilik yapanı sizi alıp omuzda gezdirene değil, fakat her şeye rağmen herkese aynı alakayı gösterme. Sana döner zamanla bunlar. Bütün bu iyilikler senin iyilik hanene yazılır. O mevzuda cimri olmamak lazım. Cömert olmak lazım. Şunun bunun gördüğü kusurları görmemezlikten gelmek. Evet. Bağışlar var mı?
Estağfurullah.